Yürü bir ehli deve, en damını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top bir an için öleyim. Mecnun'u da sikeyim, Leyla'yı da sikeyim bana yar olmayan karının izzetini, itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. düşmüşüz bir orospunun belasına koymadık diye ta amının ortasına kader böyle yazmış hatrasını ben böyle hatranın hikayesini sikeyim Kerem dağları deler bir amcık uğruna Aslı gitsin de ona buna vurdura Bir kare için değer mi üç bütün bunlara Her taraf amcık dolu mala iyi vuran Fuzuli am peşine düştün gurbete Am serindir Am derindir şifa verir millete. Ye kebabı, iç şarabı, vur karpuz göte. Bu gidişle yarramı gidersin cennete.